Merhaba hanımlar, ben Özlem Topal. Ee, daha önce yapmış olduğum bu modelin e, çiçek şeklinde yapmıştık. Akşam e, dedim ki neden yelpaze şeklinde olmasın, deneme yaptım. Onu şu şekilde size göstereceğim. Instagram'da dün akşam paylaştım. Şu ilk denememde yelpaze şeklinde biraz e, tabii ki burası bozuk oldu ilk deneme olduğu için. E, bu üçüncü denemem e, daha hoş, daha düzgün oldu. İnşallah sizlere de bu şekilde aktarabilirim, gösterebilirim hanımlar. Bunun için bize on milimlik organze kurdaleye ihtiyacımız var. İki renk kullandım. Şöyle küçük incilere ihtiyacımız var. Dediğim gibi sekiz adet bu şekilde kesiyoruz. İki renk olduğu için tabii ki on iki tane yapıyor. on altı yapıyor pardon. Şu şekilde yedi santim kadar keserseniz, altı yedi santim kadar keserseniz iyi olur hanımlar. Daha önce yapan arkadaşlarımız <clears throat> tekniği biliyorlar. Koyu rengi bu şekilde alıyorum. Açık rengi üstüne koydum. Bu şekilde kapattım. Bunu da üzerine kapatıyorum. Burada bir kare oluştu. Bu kareden tam köşeden iğnemi çıkıyorum. İncimi aldım. Tekrar diğer köşeye iğnemi batıyorum. İpimizi büzdüğümüz zaman bu şekilde elde etmiş olacağız hanımlar. sekiz tanesini bu şekilde yapıyoruz. Koyu rengimi alta aldım. Açık rengi üstüne koydum. iki çapraz bir şekilde koydum. Düzeltiyorum. Üzerine kapadım. Tam köşeden iğnemi çıktım.
Diğer köşeden bu şekilde çıktım. Bir tane daha göstereceğim. Koyu rengimi aldım. Bakın. Sizlere ses gelmesin diye pencereleri falan kapattım ama yine de evimin bitişiğinde tamirci var hanımlar. Marangoz var, araba tamircisi var. Kapattığım halde ses geliyor. Sizlere geliyor mu bilmiyorum ama inşallah gelmiyordur. Bu şekilde dördüncüyü de bu şekilde yaptım. Diğerlerini kamera arkası yapıp geliyorum. sekiz tane bu şekilde yaptım hanımlar. Şimdi bunu düzelterek ipimizi büzdük. Şu şekilde düzelttim bakın. Bu şekilde elde ettik. Tekrar geri dönüş yapacağız. Kurdalemden tekrar karşı tarafa geçiş yapıyorum. Alt kısmından tekrar geçiş yaptım. İncimin içinden değil, kurdalemden geçiş yaptım. Buradan tekrar karşı tarafa geçiş yapacağım ama buradan yarım santim kadar aşağıdan geçiş yapacağım. Bakın. Şimdi buradaki fazlalığımızı keselim hanımlar. Yaprağımızı yerleştirmek için bu fazlalığı kesmemiz gerekiyor. Şöyle yan tutup Burayı da şöyle inceltelim. Şimdi sıra yaprağımıza geldi hanımlar. altı yedi santim kadar yaprağımızı kesiyoruz. yedi santim. Bütün motiflerde aynı teknikle yaprak yapıyoruz hanımlar. Köşeden ipimi geçirdim, düğümümü atacağım. Şöyle tutuyorum. Verev bir şekilde yukarıya çıktım.
İpimi büzdüm. Motifimi yerleştirmek için içine açıyorum. Buraya bakacağım. Ee, fazla uzun gelirse birazcık daha orayı küçültmem gerekiyor. Şöyle iyice açayım. Kontrollü bir şekilde yaparsak iyi olur. Bakın düzgün olmadı. Tekrar deneyeceğim. Görmeden e, yapmayın. Önce yaprağınız düzgün duruyor mu ona bir bakın hanımlar. Ondan sonra teline geçin. Bakın şimdi oldu. Motifiniz bozuk olmasın. Onlara dikkat edin. Yaprağımızın burasında boşluk var. Yazmaya geçireceğiniz zaman bu boşlukta kolaylıkla ekleme yapabilirsiniz. Teylimi kestiğim yerden yapıyorum. Yaprağımdan çıkma yapmasın diye oraya sabitliyorum hanımlar. Birkaç defa bu işlemi yaparsak <clears throat> hiçbir sorun yaşamazsınız. Çıkma olmaz. Sağlam olur. Evet, sıra orta gülümüzü yapmaya geldi. Onu da sekiz veya dokuz santim kesebilirsiniz. Şöyle iğnemize topluyoruz.
Motifimiz böylelikle bitti hanımlar.